Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar püreli kuzu yapacağız. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce tencereye 2 su bardağı su ve 1 çay bardağı süt ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra 500 gram karnabaharı şekildeki gibi doğruyoruz. 1 adet patatesi de küp küp doğruyoruz. İkisini birlikte tencereye atıp karıştırarak kapağını kapatıyoruz. Birkaç dakika sonra kapağını açıp suyunu çekinceye kadar kaynatıyoruz. Suyunu çektikten sonra blenderdan geçirerek püre haline getiriyoruz. Ardından yeniden ocağa alıp içerisine 50 gram tereyağı, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı muskat rendesi ekleyip karıştırıyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı dolusu labne peynir ekleyip homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyoruz. Göz göz olduktan sonra ocaktan alıyoruz. Daha sonra iyice ısınmış tencereye 400 gram kuzu kuşbaşını ekleyip kapağını kapatıyoruz. 2-3 dakika sonra kapağını açıp biraz karıştırdıktan sonra yeniden kapağını kapatıyoruz. Suyunu salıp çektikten sonra kapağını açıyoruz. İçerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Ardından 1 adet doğranmış soğan, 1 adet kapya biber ve 1 adet yeşil biber ekleyip sebzeler yumuşayıncaya kadar kavuruyoruz. Daha sonra içerisine yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştırarak kapağını kapatıyoruz.
Yaklaşık 5 dakika sonra kapağını açıyoruz. İçerisine 1 çay bardağı su ekleyip yeniden kapağını kapatıyoruz. Suyunu çektikten sonra içerisine 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tutam taze kekik ekleyip karıştırarak kapağı ve ocağı kapatıp 1-2 dakika dinlendikten sonra servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.